Enflasyonu düşürme yöntemleri. Mal ve hizmetlerin genel fiyat seviyesindeki sürekli artış olan enflasyon, yatırımcılar ve tüccarlar için önemli etkilere sahip olabilir. Bugün, hükümetlerin ve merkez bankaların enflasyonu düşürmesinin çeşitli yollarını ve bu önlemlerin finansal piyasaları nasıl etkileyebileceğini özetleyeceğim. Bu stratejileri anlamak, yatırımcıların ve tüccarların enflasyonist bir ortamda bilinçli kararlar almalarına yardımcı olabilir. Para politikası. Enflasyonu kontrol etmede Merkez Bankası'nın rolü. Merkez bankaları, para politikası yoluyla enflasyon yönetiminde önemli bir rol oynamaktadır. Merkez bankaları, faiz oranlarını ayarlayarak ve para arzını kontrol ederek, borçlanma maliyetini ve ekonomideki genel harcama düzeyini etkileyebilir. Enflasyon yükseldiğinde, merkez bankaları faiz oranlarını artırabilir, borçlanmayı daha pahalı hale getirebilir ve para arzını azaltabilir. Bu durum, harcamaları yavaşlatmaya ve enflasyonist baskıları azaltmaya yardımcı olabilir. Yatırımcılar ve tüccarlar için daha yüksek faiz oranlarının çeşitli etkileri olabilir. İlk olarak, mevcut tahvillerin getirisi, daha yüksek oranlarda ihraç edilen yeni tahvillere kıyasla daha az çekici hale geldiğinden, daha yüksek faiz oranları daha düşük tahvil fiyatlarına yol açabilir. İkinci olarak, daha yüksek faiz oranları hisse senedi fiyatlarını olumsuz etkileyebilir çünkü işletmeler için borçlanma maliyeti artar ve potansiyel olarak şirket kazançlarını ve yatırımı azaltır. Son olarak, daha yüksek faiz oranları yerel para birimini güçlendirebilir ve bu da uluslararası yatırımların getirilerini ve ihracata yönelik endüstrilerin rekabet gücünü etkileyebilir. Maliye politikası. Devlet harcamaları ve vergilendirme. Hükümetler, hükümet harcamalarını ve vergilendirmeyi ayarlamayı içeren maliye politikası yoluyla da enflasyonu etkileyebilir. Harcamaları azaltarak veya vergileri artırarak, hükümetler toplam talebi azaltabilir ve ekonomiyi yavaşlatarak daha düşük enflasyona yol açabilir. Bununla birlikte, bu önlemlerin ekonomik büyümenin azalması ve daha yüksek işsizlik gibi olumsuz yan etkileri de olabilir. Yatırımcılar ve tüccarlar, çeşitli varlık sınıflarını etkileyebilecekleri için maliye politikası değişikliklerini izlemelidir. Örneğin, azalan hükümet harcamaları, mal ve hizmetlere yönelik talebin düşmesine neden olabilir ve bu da şirket kazançlarını ve hisse senedi fiyatlarını olumsuz etkileyebilir. Diğer taraftan, artan vergiler, tüketici harcamalarını ve tüketici odaklı sektörlerin performansını potansiyel olarak etkileyerek harcanabilir geliri azaltabilir.
Döviz kuru politikası. Kur müdahalesi ve enflasyon. Bir ülkenin döviz kuru politikası da enflasyonun yönetilmesinde rol oynayabilir. Bir ülke, para birimini güçlendirmek için döviz piyasasına müdahale ederek, enflasyonu düşürebilecek ithalat fiyatlarının düşmesine yardımcı olabilir. Daha güçlü bir para birimi, ithal malları daha ucuz hale getirebilir, işletmeler için üretim maliyetini düşürür ve tüketim mallarının fiyatlarını düşürür. Yatırımcılar ve tüccarlar için döviz kuru politikasındaki değişikliklerin döviz piyasaları ve uluslararası yatırımlar üzerinde önemli etkileri olabilir. Daha güçlü bir yerel para birimi, yerel para birimine çevrildiğinde yabancı yatırımlarda daha düşük getiriye yol açabilir. Ek olarak, daha güçlü bir para birimi, ihracata yönelik endüstrilerin rekabet gücünü etkileyebilir ve potansiyel olarak bu sektörlerdeki hisse senedi fiyatlarını etkileyebilir. Az yönlü politikalar. Üretkenliği ve verimliliği artırma. Hükümetler, ekonomide üretkenliği ve etkinliği artırmak için arz yanlı politikalar uygulayabilir ve bu da enflasyonist baskıları azaltmaya yardımcı olabilir. Hükümetler altyapıya, eğitime ve teknolojiye yatırım yaparak ekonominin üretken kapasitesini artırabilir ve fiyatların yükselmesine neden olmadan artan talebi karşılamasını sağlayabilir. Yatırımcılar ve tüccarlar, daha yüksek ekonomik büyümeye ve gelişmiş kurumsal kazançlara yol açabilecekleri için arz yönlü politikalardan yararlanabilirler. Altyapı, teknoloji ve eğitim sektörlerindekiler gibi bu politikalardan yararlanmayı bekleyen şirketler, sonuç olarak hisse senedi fiyatlarının yükseldiğini görebilir. Ücret ve fiyat kontrolleri. Enflasyonu düşürmek için doğrudan müdahale. Bazı durumlarda hükümetler, fiyatların ve ücretlerin artabileceği oranı doğrudan sınırlamak için ücret ve fiyat kontrolleri uygulayabilir. Bu yaklaşım, kısa vadede enflasyonu düşürmeye yardımcı olabilirken, kıtlık yaratmak ve işletmelerin yatırım yapma teşviklerini azaltmak gibi olumsuz yan etkileri de olabilir. Yatırımcılar ve tüccarlar, ücret ve fiyat kontrollerinin olduğu ülkelerde yatırım yaparken dikkatli olmalıdır çünkü bu önlemler piyasa sinyallerini bozabilir ve verimsizliğe yol açabilir. Bu tür ortamlarda faaliyet gösteren şirketler, kazanç ve büyüme açısından hisse senedi fiyatlarını olumsuz etkileyebilecek zorluklarla karşılaşabilir. Enflasyon hedeflemesi. Enflasyon beklentilerinin çapalanması. Merkez bankaları, belirli bir enflasyon hedefi belirledikleri ve bu hedefe ulaşmak için para politikası araçlarını kullandıkları bir enflasyon hedeflemesi çerçevesi benimseyebilirler. Enflasyon hedeflerini açık ve tutarlı bir şekilde ileterek, merkez bankaları enflasyon beklentilerini sabitlemeye, gerçek enflasyonu düşürmeye ve yatırımcılar ve tüccarlar için daha istikrarlı bir ortam sağlamaya yardımcı olabilir. Enflasyon hedeflemesi, para politikası ve enflasyon eğilimleri açısından daha fazla öngörülebilirlik sağlayarak yatırımcılara ve tüccarlara fayda sağlayabilir.
Bu durum, belirsizliği azaltmaya ve daha bilinçli yatırım kararlarını kolaylaştırmaya yardımcı olabilir. Çözüm. Hükümetlerin ve merkez bankaların enflasyonu düşürmesinin çeşitli yollarını anlamak, enflasyonist bir ortamda seyreden yatırımcılar ve tüccarlar için çok önemlidir. Yatırımcılar ve tüccarlar, para politikası, maliye politikası, döviz kuru politikası, arz yönlü politikalar, ücret ve fiyat kontrolleri ve enflasyon hedeflemesindeki değişiklikleri izleyerek, bu önlemlerin finansal piyasalar üzerindeki potansiyel etkisini daha iyi tahmin edebilir ve daha bilinçli kararlar alabilir. Enflasyonist bir ortamda yatırımcıların ve tüccarların uyanık kalması ve stratejilerini buna göre uyarlaması çok önemlidir. Yatırımcılar ve tüccarlar, hükümetlerin ve merkez bankaların enflasyonla mücadele etmesinin çeşitli yolları hakkında bilgi sahibi olarak, bu tür koşullarda ortaya çıkan zorluklar ve fırsatlarda gezinmek için kendilerini daha iyi konumlandırabilirler. Enflasyonla başarılı mücadele eden ülkelerden örnekler. Almanya. Bundesbank'ın enflasyonla mücadeledeki başarısı. 1980'lerin başında Almanya, Alman ekonomisinin istikrarını tehdit eden yüksek enflasyonla karşı karşıya kaldı. Almanya Merkez Bankası Bundesbank, faiz oranlarını yükselterek ve para politikasını sıkılaştırarak yanıt verdi. Bu durum, enflasyonist baskıların azaltılmasına ve fiyat istikrarının sağlanmasına yardımcı oldu. Bundesbank'ın fiyat istikrarına olan bağlılığı ve siyasi nüfuzdan bağımsızlığı, 1980'ler ve 1990'lar boyunca enflasyonla başarılı bir şekilde mücadele etmesine ve düşük enflasyon oranlarını korumasına izin verdi. İsrail. Mali disiplin ve para politikasının rolü. 1980'lerde İsrail, yıllık enflasyon oranlarının %400'ün üzerine çıkmasıyla hiperenflasyon yaşadı. İsrail hükümeti 1985'te mali disiplini, hükümet harcamalarını azaltmayı ve sıkı bir para politikasını içeren bir istikrar planı uygulamaya koydu. İsrail Bankası, faiz oranlarını yükseltti ve para birimini istikrara kavuşturmak için sürünen bir sabit döviz kuru sistemi uyguladı. Bu önlemler, yapısal reformlarla birleştiğinde enflasyonun kontrol altına alınmasına ve ekonomik istikrarın yeniden sağlanmasına yardımcı oldu. Brezilya. Gerçek plan ve enflasyon hedeflemesi. 1990'ların başında Brezilya, yıllık enflasyon oranlarının %2000'i aştığı hiperenflasyonla karşı karşıya kaldı. 1994'te Brezilya hükümeti, yeni bir para birimi olan Brezilya Reali ve bir dizi mali ve parasal reformu içeren Real planını uygulamaya koydu. Plan, maliye politikasının sıkılaştırılmasını, hükümet harcamalarının kısılmasını ve bir enflasyon hedeflemesi çerçevesinin uygulanmasını içeriyordu. Brezilya Merkez Bankası, enflasyon hedeflerine ulaşmak için faiz oranlarını yükseltmiş ve istikrarlı bir para politikası izlemiştir. Bu önlemler ekonomiyi istikrara kavuşturmaya ve enflasyonu kontrol altına almaya yardımcı oldu. Türkiye. Yapısal reformlar ve Merkez Bankası bağımsızlığı.
2000'li yılların başında Türkiye, ekonomik istikrarını tehdit eden yüksek enflasyonla karşı karşıya kaldı. Türk hükümeti mali disiplin, dalgalı döviz kuru rejimi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na daha fazla bağımsızlık verilmesi dahil olmak üzere bir dizi yapısal reform gerçekleştirdi. Merkez Bankası, enflasyonla mücadele için faiz oranlarını yükselterek sıkı bir para politikası izledi. Bu önlemler, yapısal reformlarla birleştiğinde, Türkiye'de enflasyonun düşürülmesine ve ekonomik istikrarın yeniden sağlanmasına yardımcı oldu. Yeni Zelanda. Önce enflasyon hedeflemesi. 1980'lerin sonunda Yeni Zelanda, ekonomik istikrarını tehdit eden yüksek enflasyonla karşı karşıya kaldı. Buna cevaben, Yeni Zelanda Merkez Bankası 1989'da enflasyon hedeflemesi çerçevesini benimseyen ilk merkez bankası oldu. Merkez Bankası belirli bir enflasyon hedefi belirledi ve bu hedefe ulaşmak için faiz oranı ayarlamaları gibi para politikası araçlarını kullandı. Bu yaklaşım, yatırımcılar ve tüccarlar için daha istikrarlı bir ortam sağlayarak enflasyon beklentilerini sabitlemeye ve gerçek enflasyonu düşürmeye yardımcı oldu. Sonuç: Yatırımcılar ve tüccarlar, bu ülke örneklerini inceleyerek, enflasyonla mücadelede farklı stratejilerin nasıl kullanıldığına ve bu önlemlerin finansal piyasalar üzerindeki potansiyel etkisine ilişkin değerli bilgiler edinebilir. Bu bilgiler, yatırımcıların ve tüccarların enflasyonist bir ortamda daha bilinçli kararlar almalarına ve bu tür koşullarda ortaya çıkan zorlukları ve fırsatları değerlendirmelerine yardımcı olabilir.